Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Vektra B'nin içindeyiz şu an. doksan sekiz model. Küllüğüm kapanmıyordu. O yüzden söktüm tamamen. Bardaklığım da çalışmıyordu. Bardaklığımı da söktüm. Ee, daha bardaklığın tamirine geçmedim ama bu arkadaş biraz zor açılıp kapanıyor. Sağ taraf. Sol taraf yine, yine basınca direkt giriyordu. Bu sefer sağ tarafta da bir şey oldu sökünce. Ee, bunları silikon sıvıyla bir yağlayacağım. Bu arkadaş hiç açılmıyordu. Böyle takılıyor. Yağlanması gerek. Ee, daha önce tamirini yapan videoda görmedim zaten. Bayağı araştırdım, bulamadım. Bu arkadaşın bu yay, e, bu küllüğün buradaki menteşeye giriyor. Bu şey diş